Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzda arkadaşlar size oyunlarda ekran kaydı alabileceğiniz, yani FPS'inizi çok fazla düşürmeyen bir ayar göstereceğim. Ve tabii ki uygulamamız tabii ki Bandicam. Bunu zaten bilmeyen yoktur. Herkes biliyordur. Sadece bunun birkaç ayarı var. Onu yaptığınız zaman hem kalitenizden ödün vermiyorsunuz hem de FPS'iniz düşmüyor. Bunun ayarını göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Hadi videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar uygulamamızı açalım sizinle birlikte. Açılsın. Bekleyelim. Bakın arkadaşlar, buradan şunu oyun moduna alın. Evet deyin. Oyun modunu aldıktan sonra bekleyin, bir şey açılacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekranımız geldi. Burada videoya geldikten sonra bakın şurada format kısmında ayarlar diye bir şey var. Buna tıklayın. Burada MP4'ü seçin. Boyutunuzu 1920'ye 1080 yapın. Ama gerçekten bilgisayarınız kötüyse bunu 1280'e 720'ye çekebilirsiniz. FPS'inizi 30 yapın. Bu codec yazan kısmı H264 CPU yapın arkadaşlar. Veya MPEG 4 yapabilirsiniz. Bunda kasıyorsa MPEG 4'e çekin arkadaşlar. Bence CPU'da kalsın ama. Kaliteyi 80 yapın arkadaşlar. Kalite 80 güzeldir, yani kaliteniz güzel çıkar. Bu tekrar burada kodek kısmına AAC yapın. Bit hızını 128 yapın. Kanallar oyun videosu çekeceksiniz. Tabii ki stereo'da kalsın. Mono yapmayın kesinlikle. Frekansınızı arkadaşlar sadece 44.100 yapabilirsiniz. Bu ayarları yaptıktan sonra tamam deyin. Buradan arkadaşlar ekran kayıt moduna tıklayın. Tekrardan buradan F12'ye basarak ekran kaydınızı alabilirsiniz oyun içindeyken. Eğer kasma olursa arkadaşlar tekrardan ayarlar kısmına gelin dediğim gibi. Buradaki 1920'ye 1080 olan seçeneği 1280'e 720 yapın. Böylece kasma olmayacaktır arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım işinize yaramıştır. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.